Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yani stres atıcı bir tane e, slime oynayacağız. Hadi oynamaya başlayalım. Arkadaşlar bu slime'ın adını da e, Rapunzel koydum. Bir tane video çekmiştik kardeşimle birlikte e, slime yapıyoruz diye. Bu slime'ı o zaman yaptım. Kardeşimin slime'ını da görmek istiyorsanız e, o videoyu izlemelisiniz. Çok güzel yaptık arkadaşlar. Azıcık zorlandık. Aksilik oldu ama olsun. İzlersiniz. Belki kartını falan çıkarırım bu videoda. Çok stres atıcı bir tane video oldu arkadaşlar. İnşallah ama inşallah bu videoyu beğenirsiniz. Bir like'ı hak ediyorum bence. Arkadaşlar bu, bu e, pofudukluk nereden gelir derseniz tıraş köpüğü ekledim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu videoda da ekledim azıcık. Çok güzel oldu. Tıraş köpüğü bence eklemelisiniz slime yapıyorsanız. Bence çok güzel oluyor. Baksanıza pofuduk pofuduk. Yani böyle sıkınca elinize sanki böyle bulutlar değiyormuş gibi çok tatlış oluyor arkadaşlar. Bakın çok güzel. Şimdi ise tıraş köpüğü ekleyeceğim arkadaşlar. Bakın ekliyorum. Şimdi hazırlıyorum slime'ımı. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bu tıraş köpüğünü de eklemeyi sakın ama sakın unutmayın slime yaparsanız. Tıraş köpüğü bulamazsanız mesela köpüklü bir şey ekleyin. Hani sabun olabilir. Belki sabun pek et, etki etmez ama yüz yıkama e, şeyi var arkadaşlar, böyle suyu var. Onun köpüğü var arkadaşlar. Onunla ekleyip onu ekleyebilirsiniz tıraş köpüğü yerine. Çok güzel oldu. Burada azıcık iğrenç <laughs> olabilir slime'ım ama sonrası çok güzel oldu arkadaşlar. Hadi bakalım izlemeye devam edin.
Ses harika arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Ses harika. Bir sila-, bir slime'da olacak şeylerden biri bu. En önemli şey bu arkadaşlar. Pufuduk olması, ses çıkarması ve, e, dokusu güzel olması. Yani ele bulaşmaması. Ne sıvı ne katı, öyle olmaması yani. Benimkisi tam oldu arkadaşlar. Yapımında da göreceksiniz. Çok ama çok zorlandık. Bence değdi. Dilay'ın slime'ı da çok güzel oldu arkadaşlar. Ee, Dilay'ın slime'ını e, göstereceğiz. Belki yakın videolarda falan olabilir. Dilay da kendisi oynayacak kendi slime'ıyla. Harika oldu bence. Benim slime'ım sanki Dilay'ın slime'ından daha az oldu. Daha küçük oldu. Bilemiyorum. Siz fark edersiniz artık. Şimdi ise daha çok tıraş köpüğü ekliyorum. Siz arkadaşlar benim gibi yapmayın. Yoksa slime'ınız çok katı olur ya da çok yumuşak olur. Benim gibi yapmayın. Ben orada hata yaptım. Arkadaşlar inşallah videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.